Günaydın, İnfo Yatırım Günlük Bülteni ile karşınızdayız. Bugün yirmi altı Nisan Çarşamba. BIST yüz Endeksi geçtiğimiz işlem günü yüz otuz iki puan azalış veya yüzde iki virgül altmış iki oranı düşüşle dört bin sekiz yüz doksan bir seviyesinden tamamladı. altmış günlük hareketli ortalamanın yakınında tutunmaya çalışan endeks, son iki saatte BIST otuz hisselerindeki para çıkışlarının hızlanmasıyla günü negatif tamamladı. BIST yüz endeksi geçtiğimiz işlem gününde en yüksek beş bin kırk iki, en düşük dört bin sekiz yüz seksen bir seviyelerini görürken yüzde üç virgül üç volatilitede hareket etti. Hacimlerdeki düşüş dün de sürdü. Küresel taraftaysa A B D'de bilanço sezonu devam ederken yerel bankalardan First Republic Bank'in olumsuz finansal açıklaması ve ilk çeyrekte mevduatlarında yüzde kırk azalma gerçekleştiğini bildirmesi sonrasında bankanın hisseleri yaklaşık yüzde elli değer kaybetti. Silikon Vadisi Bankası ve Signature Bank ardından bankacılık krizinin tekrar gündeme gelmesiyle küresel risk iştahı düşerken ekonomik aktivitenin yavaşlayacağı ve talebin azalacağı algısıyla petrolde de satışlar takip edildi. A B D endeksleri günü yüzde birin üzerinde kayıpla tamamladı. BIST yüz endeksinde kısa vadede beş bin seviyesi tekrar psikolojik direnç olurken beş bin seviyesinin üstünde kalınması ve beş bin kırkın aşılması durumunda beş bin iki yüz seviyesinin hedef haline gelme olasılığı artacaktır. Geri çekilmelerde ise dört bin yedi yüz yetmiş beş ve dört bin altı yüz yetmiş seviyeleri destek olarak izlenecek. Borsa İstanbul'un güne hafif alıcılı başlamasını bekliyoruz.